Yakınlaştır. Evet abi İsmail. Bugünkü konumuz bu.
Ses. Biraz sesli konuş kardeş.
Al yakından göster şunu, gözükmüyor.
Gözüküyor.
Arkalarını göster.
Odaklanması. Odaklaması. Evet. Al.
esp8266.
Ha hadi.
Bugün bununla ne yapıyoruz? Wi-Fi Daughter yapıyoruz.
No. Bu ne işe yarıyor? Evet.
Wi-Fi Jammer.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Wi-Fi Jammer bu.
Evet.
Bununla istediğimiz kişinin internetini paketleyebiliyoruz.
Hadi bakalım.
Yani tabii ki bunun kullanılması şu an yasak. Hani
Kullanmayın.
aynen kullanmayın. Biz sadece böyle bir şeyin var olduğunu gösteriyoruz biz.
Biz niye yapıyoruz? Biz niye gösteriyoruz? Yasaksa. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Tabii biz burada kendi internetimizi açıp kendi internetimizde deneyeceğiz. Siz gidip de milletin internetine şey yapmayın. Bu arada bunun yapımı çok basit. GitHub'da bin dosyası var. Bin dosyasını ESP86 8266'ya yazdırıyorsunuz.
Boş verin, boş verin. Evet. Gösterelim nasıl bir şey.
Powerbank'ten gücümüzü sağladık şimdi.
Gelmiş o. Göster. Açtım internetimizi.
Şimdi bu arkadaşın yaymış olduğu bir <clears throat> internet var şöyle.
Gözüküyor mu?
Pawnet diye bir Wi-Fi gözüküyor, tamam mı? İlk olarak bu şeye bağlanıyorsun.
Ha.
Sen bağlan hatta, senin telefondan yapalım.
Bağlanayım. Niye bağlanak ne işe yarıyor?
Pawnet diye bir tane şey var. Wi-Fi var.
Hani
Dur ben kendimden çıkayım. Acaba o yüzden mi? D A U T R. Küçük harflerle. D A yok, D A. D U T R değil. D A E A U T H D A R E R. Heh, bağlan.
buna bağlanınca ne oluyor?
Buna bağlandın ya. Şimdi <clears throat>
Evet, bağlanırsa
çık bundan, tarayıcına gir. <clears throat> Ne diyor?
internet kullanılamıyor.
Hı. Sadece bu sefer bağlandı.
İnternet.
Tarayıcına gir.
Ha.
Şu adresi yazacaksın oraya.
İnternet yok ki.
İnternet yok. Sen sadece şey yaz. Gelecek o sayfa. İnternet yok yok. İnternet evet, boş ver.
192 nokta.
192.168.
Yok o değil.
Gidiyor.
168.4.1 Gitti. Hı.
Hata diyor ama.
Hata demiyor. Bunu çevirmeyeceğim. Bunu çeviremezsin şu an, internet yok. Buradan kabul ediyorsun, tamam mı? Şu
Bir şey yapıyoruz. Bakalım.
an çevredeki sen şu an sadece buna bağlandın. <clears throat> Şu an çevredeki bütün Wi-Fi'leri görüyor.
Bu ne?
Ekran kaydı al istersen, videonun yan tarafına koyarsın.
Yok, buradaki internetler gözükmesin, boş ver. Görmeyin internetleri, boş verin. Evet.
Buradan mesela seçiyorsun bir tane internet, tamam mı?
Seçtik.
O şekilde şu kutuları var şurada. Bunları seçiyorsun, tamam mı? İstediğin internetleri.
Seçtik. Ha.
Ondan sonra burada bak yukarıda atak kısmı var. Atağa geliyorsun.
Attak. Attaçk. Attaçk.
Burada diyor ki deat diyor. Yani saldır diyor. <clears throat>
Bacon ne? Beyacon.
Bacon Wi-Fi ağı oluşturur. Şu SSID kısmında ne kayıtlıysa, mesela bunlar kayıtlı ya.
Lan yürü git.
Biz bunları açmışız mesela.
Save.
Onu kaydet. Şu an sadece bu Wi-Fi gelir. Bacon kısmı açıksa eğer.
Açık. Açtım bak.
Bekle, şu an açık değil. Şu paket kısmında tekrar start de. <clears throat>
Evet.
Bekle.
Açtık. Ne oldu? Açtık, evet.
Dur. Stop de. Reload de. Tekrar düzeltiyor. Doğru.
Açtık. Hiçbir şey olmuyor.
Heh.
Hiçbir şey yaramıyor. 10'da 10 diyor ya. 10'da 10 diyor kardeş.
10'da 10 diyor. Şu an açık işte.
Niye 10'da 10? Bir tane var ama.
Sen açtıkça o paket sayısı yükseliyor. <clears throat> Şu an istediğimiz isimde Wi-Fi klon oluşturabiliyoruz.
Garip bir şey. Böyle bir şey.
Ondan sonra bunu stopla, tamam mı?
Niye yapıyoruz? Nerede?
Evet, bunu tekrar şuradan stop diyorsun, reload diyorsun, düzelt yapıyorsun. SSID kısmına geliyorsun. Bunu remove all yapıyorsun, tamam mı?
İstediğin ismi yazabiliyorsun.
Enable modu aktif ediyorsun. Bu sana zibilyon tane Wi-Fi açıyor.
<laughs>
<clears throat> Ondan sonra atak kısmına geliyorsun.
Start diyorsun. 60 tane.
Bu Beacon'a start diyorsun.
Normalde 60 tane olacak ama
Şu an hepsi açık. Kaç etti? 140 tane mi? 400.
400'ü 600 yazıyor.
600 yazıyor değil mi?
Daha hiçbiri gelmedi ki. 0 diyor. 600'de 0 diyor.
600'de 0 mu diyor? Nasıl lan?
Bak.
Stop de onu.
Evet.
Tekrar şuradan da hepsini stopluyoruz.
Çalışmıyor.
Reload diyoruz. Düzelt diyoruz. Tekrar başlat.
Abiler'de fotoğrafı var.
<clears throat> Bekle.
Sahilde sahil kısmı kaya böyle kayaya yatmış böyle fotoğrafı var bu sayfada.
Biraz geç çalışıyor. Tekrar start de. Bekle.
Vay, vay arkadaş, olmuyor. Çalışmıyor bu. Kedi.
Sayfayı bir yenile. Hı.
Bakın çalışmadığını gösteriyoruz.
Oğlum niye başlamıyor lan?
Nasıl çalışmaz, nasıl çalışır?
Atak kısmına geldin. Start dedin. <clears throat> Evet, bazen böyle yapıyor. Mesela buna start de. Bunu da başlatmadı. Neden? Acaba bunda mı sıkıntı var? Yok. Bu da tamam. Kapattım. Tekrar açtım.
Evet, ekran görüntümüz çalışmamaktadır. Disconnected diyor.
Çünkü kapattım şu an. İşte her neyse. Bunun muhabbeti böyle. Biz sadece bunun varlığını göstermek istedik. Hani yapılışı çok basit zaten. Dedim GitHub'da bin dosyası var.
Bunun da yapılışı çok güzel olsa. Olmaz mı?
Yani.
Bu şey mikrofon. Güzel bir mikrofon. Bunu alacağım ama ben. Ben bunu alacağım Ahmet.
Tamam.
Ben bunu kafayı koydum, bu şarj aleti şey. Bunları şarj etmek için bataryamı. İki tane bataryam var. Şarj edeyim.
Yani
Hem de şeyle USB ile falan şarj edebiliyorum. Öyle bir şey o yüzden. Biz de uğraşmıyoruz.
tamam, videonun konusu şu an bu mu Burak?
Evet. Bu. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Buraya saplıyoruz. Bunu da USB'ye takıyoruz.
Tabii.
Kodunu yazıyoruz. Oluyor, bitiyor.
Heh. Şaka makinesi yapabilirsiniz bu şekilde ama kullanmayın.
Yapın. Arkadaşınızın internetini bir anda kesin.
Türk kanunlarında kullanılması yasak, kesinlikle yasak. Ya ihtiyacınız olan tek şey esp8266, ESP32 de olur. Arduino da olur. Arduino'ya Wi-Fi modülü bağlayıp öyle de kullanabilirsiniz.
Ama yapmayın.
Yani.
Bunun yerine LED yapın bunu. LED'e kullanın, daha güzel.
Evet, bu Burak'ın bilgisayarına LED yapmıştık. Onda kullandığımız çip aynısı.
Video var burada. Butonda, iyi butonda var.
Aynısı. <clears throat> Onda yazmıştın değil mi bunun modelini?
Evet, yazmış mıydım hatırlamıyorum ki.
Tamam, buna yazarsın. Bunun modeli Wemos D1 Mini. esp3266.
Tamam, ESP 8266.
Ha, yazarsın.
Ama fotoğraf vardı zaten bayağı kapak fotoğrafında.
İşte dediğim gibi bunun muhabbeti böyle. İstediğiniz Wi-Fi'yi patlatabiliyorsunuz.
Hadi bakalım. Tamam ya, bitti. Başka?
Bu kadar.
Abone olsunlar.
Bağlantısı ya Wi-Fi'de Pwned diye bir Wi-Fi çıkıyor.
Bunun muhabbeti böyle. Bugünlük bu kadar. Burak abi kapatabilir miyiz videoyu? Sana zahmet.
Yok, kapatamayız. Abone, like, yorum atmadılar. Değil mi?
Atmalarını mı bekliyoruz?
Evet, aslında öyle.
Tamam.
Aslında. Hadi bakalım.